Herkese merhaba. Bugün yanımızda çok konuşulan ve birçok insanın da çok merak ettiği bir otomobil var. B Y D'nin en uygun fiyatlı modeli Dolphin var. Dolphin'i beş gündür kullanıyorum. Bayağı bir deneyim elde ettim. Onları size tek tek anlatacağım. Ama öncesinde B Y D ile ilgili çok fazla yorum var. Bu yorumlara bir açıklık getirmek istiyorum. Bakın, bu yorumları çoğu yerde duyamazsınız. Ben size gerçekleri biraz anlatayım. Şimdi hepimizin de bildiği kadarıyla B Y D burada bir fabrika kurmak üzere bir teşvik aldı. Ama bu teşviğin altında neler yatıyor onunla ilgili benim de ve birçok insanın da çok fazla bilgisi yok açıkçası. Ama şöyle bir gerçek var ki B Y D elektrikli otomobil satışlarında dünya lideri Tesla ile bayağı bir çekişiyorlar. Şimdi sosyal medya biraz tehlikeli. Gerçi siz de beni sosyal medyadan şu anda izliyorsunuz ama sosyal medyada her denilene inanmayın. Yani bazen denilin biri kuyuya bir taş atıyor ve o taşı çıkarmak bayağı bir sıkıntılı olabiliyor. B Y D ile ilgili şöyle bir algı var. Sosyal medyada bazı kişiler dediler ki B Y D teşviğe rağmen bu otomobilleri çok pahalıya getirdi. Hatta pahalıya getirdi demeden önce de bu otomobille ilgili dediler ki Dolphin bir milyon civarına Türkiye'ye gelecek. Sonra otomobil Türkiye'ye geldi ve fiyatı bir milyon iki yüz seksen dört bin beş yüz T L olarak açıklandı. Ve sonra insanlar dedi ki B Y D bizi kazıklıyor. Şimdi şöyle bir açıklama yapayım size. Çinli markaların ürettiği ürünler Çin'de ne kadara satılıyor, Türkiye'de ne kadara satılıyor ya da Avrupa'da ne kadara satılıyor. Yani bu sadece otomobille alakalı değil. Atıyorum iPhone mesela. Nerede üretiliyor? Tabii Amerikan markası ama Çin'de üretiliyor. Ya da cep telefonlarına yine baktığınız zaman bir sürü Çinli marka var. Hatta şu anda videoyu çektiğim D J I Action beş Pro'da Çin üretimi, Çin markası ve Çin'de üretiliyor. Ama bunun fiyatları niye Türkiye'de daha pahalı? Yani bunu da Çin fiyatına mı satması lazım Çin'de bu kadar diyorsa? iPhone Çin'de bin dolar. Burada da bin dolara mı satılması lazım? Otomobillerin de fiyatlarına baktığınız zaman, Çin fiyatlarına baktığınız zaman, çünkü hesaplamalar genelde öyle yapıyorlar. Çin'de bu kadar, o zaman burada bu kadar satılması lazım. Üstüne hemen bir K D V koyuyor, Ö T V koyuyor, Çin vergisini koyuyor. Burada maksimum bu kadar satılması lazım diyor. Hadi B Y D Türkiye'nin ya da başka bir Çin markasının Türkiye distribütörü üzerine kar koymayacak mı? Getirdiği gibi satacak mı? Hadi kârı da bıraktınız. Türkiye'de zaten bir sürü vergiler var. Otomobil üzerinden örneklemeye devam edeyim. Bu otomobilin Almanya satış fiyatı kaç para biliyor musunuz? otuz iki bin dokuz yüz euro. İngiltere'de kaç satılıyor biliyor musunuz? otuz bin küsür sterlin. Hollanda'ya baktınız mı? otuz altı bin. Tamam, B Y D Avrupa'da veya işte başka bir yerlerde biraz fiyatları düşürdü ama düşürdü derken mesela bu otomobilin daha baz versiyonunu, daha küçük bataryalı versiyonunu, yani daha az menzile sahip olan versiyonunu getiriyor. Onlarla birlikte fiyatı düşürdüler. Mesela Avustralya'da otuz iki bin dolardan otuz bin doların altına düşmüş ama bu otomobilin dediğim gibi baz modeli ve düşük bataryalı modeli. Yani bu bahsettiğimiz zaten otuz bin dolarlar, otuz bin eurolar kaç para ediyor? Kaç para ediyor? Mesela Almanya'daki otuz üç bin euro kaç para ediyor biliyor musunuz? bir milyon iki yüz bin T L'nin üzerinde bir paraya denk geliyor.
Yani bu otomobili adam burada bir milyona nasıl satsın? Bir düşünün, bir hesap yapın, biraz kafanızı çalıştırın. Her denilene inanmayın. Şimdi neye bakıyoruz biz aslında? Çinli otomobillerde özellikle ne kadar ekmek o kadar köfte. Ben yirmi beş yılı geçti bu işi yapıyorum. Dergilerde başladım, yazılar yazdım, televizyonda programlar yaptım, işin içine girdim, bazen otomobil teslim ettim, bazen otomobil sattım, motor sporlarında direktörlük yaptım, yarıştım. Yani bir fiil yirmi beş senedir bu işin içindeyim. Evet, elektrikli otomobiller hayatımıza son zamanlarda girmeye başladı. Çinli markalar da aynı şekilde. Çok öncesinde vardı Çinli otomobiller, bize hatta testlere geliyordu ama camlarını açık bırakıyorduk biliyor musunuz? İçerisi çünkü öyle bir kokuyordu ki kanserojen kokuyordu. Yani içeride böyle kendimizi güvende hissetmiyorduk. Sürüş desen zaten rezaletti. Malzeme kalitesi rezaletti. Eskiden çünkü Çinli bir ürün aldığınız zaman Çin üretimi ne düşünürdünüz? Mantık neydi? Ucuza alıyorum ama çöp. Şimdi işler artık öyle işlemiyor. Bir kere Çin hükümeti bu markalara inanılmaz destek veriyor. İki, adamların zaten parası olmaya başladı. İş gücü zaten çok fazla. Teknoloji konusunda bayağı ilerideler. Yani birçok markanın teknoloji, Ar Ge vesaire her şeylerini zaten Çinliler üretiyor. Çinliler iyi demiyorum hala. Ama Çinliler gelişiyor. Teknoloji konusunda evet böyle artık birçok segmentte lider markalar hep genellikle Çinli, Çin menşeli oluyorlar. Fakat otomobil biraz daha farklı. Bunu kesinlikle söylemem lazım. Çok samimi söylüyorum. Bana şu anda bir Çin üretimi otomobil alır mısınız diye sorsanız ben almam derim. Niye almam derim? Çünkü çok hızlı gelişiyorlar, sürekli yeni modeller çıkartıyorlar ve şöyle bir durum var. Çin menşeli bir ürün aldığınız zaman şu mantaliteyle alıyorsunuz. Ne kadar ekmek o kadar köfte. Evet, bu ekmeğin içinde çok fazla köfte olabiliyor. O anlık doyuyorsunuz ama lezzet fazla olmuyor. Anladınız değil mi beni? Ama artık o iş de biraz daha değişmeye başladı. Şu anda mesela iki yüzün üzerinde Çin'de üretim yapan marka var biliyor musunuz? Otomotiv markası. Yani iki yüzden fazla marka Çin sokaklarında dolaşıyor. Ama bunların kaç tanesi kalacak ya da kaç tanesi gerçekten bu işi sevdayla yapıyor ya da otomotiv sektöründe ben iyi bir otomobil üreteceğim, iyi bir otomobil üreteceğim diye Ar Ge'lere çok paralar harcıyor vesaire. Maksimum on tanesidir. Zaten ileride de göreceğiz bunu. üç sene, beş sene kalmaz bu markalardan işte dediğim gibi beş tanesi bilemedin on tanesi kalacaktır. İşte B Y D de bu markalardan biri. Bu işe para harcayan, bu işe yatırım yapan, bu işe Ar Ge'sini çok çalışan ve Avrupalı markalara hala saygı duyup ben de onların kalitesinde bir otomobil üreteceğim mantığıyla çalışanlar ve bugünlere de geldiler. Evet, belki hala Avrupalı markalar kadar sürüş zevkleri vesaire yok ama saygı duymak lazım. B Y D gibi markalar her geçen gün o ekmeğin içindeki köftenin de lezzetini arttırmaya başladılar. Yani artık böyle alıp daha keyifle yiyebileceğimiz otomobil üretmeye başladılar. Bunun da nedenlerinden biri işte demin de bahsettiğim gibi Avrupa'nın bildiğimiz köklü markalarından yöneticileri, işte tasarım şeflerini, mühendisleri vesaire alıyorlar kendi bünyelerine ve al diyorlar sana ekip, sana para, sana teknoloji, bize iyi bir otomobil üret diyorlar. Yani geçtiğimiz aylarda Çin'e gittim ve bu çok net bir şekilde gözüküyor.
Çin'de otomobil kültürü yok arkadaşlar. Yani o kadar gezdim, bir tane atıyorum jantı değişmiş, kişiselleştirilmiş bir otomobil yok. Bu ne anlama geliyor? Kültür fazla yok. İşte cep telefonu gibi, ne bileyim işte kulaklık gibi alıyorlar, takıyorlar kulağına, koyuyorlar ceplerine, günlük hayatlarını idame ettiriyorlar. Ama uygun fiyatta alıyorlar. Onlar için atıyorum beş sene on sene kullanmak önemli değil. İşini görsün, teknolojisi yeterli olsun, o günün şartlarını karşılasın yeter. Ama otomotivde demin de söylediğim gibi işte bu bazı şeyler yeterli değil. İleriyi düşünenler, Ar ge yapanlar, işine para yatıranlar bu işte karlı çıkacak. Herhalde dediğimi anladınız. Yani B Y D Türkiye'ye para kazanır, bunun üzerine çok kar koyar, koymaz. Bu benim meselem değil. Benim işim otomobili anlatmak, iyi yanlarını, kötü yanlarını göstermek ve sonunda diğer markalarla bir değerlendirme yapmak. O zaman Dolphin'le de buna başlayalım. Ama yine söylüyorum, yani bu otomobilin bir milyon falan olmasına imkan, ihtimal yok. Siz onlara aldanmayın, her duyduğunuza inanmayın. Biraz araştırın, olur mu? Lütfen. Yine biraz fazla konuştum, kusura bakmayın ama herhalde dediklerim kafanızda yer etmiştir. Biraz anlamışsınızdır beni. O zaman geçelim Dolphin'i anlatmaya başlayalım. Şimdi Dolphin markanın en küçük modeli demiştik. Türkiye'ye gelen ya da Avrupa'ya gelen en küçük modeli demiştik. En küçük model derken bu otomobilin segmentasyonu ne? Bir B segmenti otomobili bu. B segment hatchback de olabilir. Görünüm itibariyle biraz belki S U V'lara da kaçabilir. Ama şöyle baktığınız zaman dört bin iki yüz doksan milimetrelik boyuyla neredeyse bir Golf'le aynı boyutta. Aslında bir C de sayılabilir. Ama B Y D'ciler buna B segmenti diyorlar. Yani şehir içi küçük otomobil, aile otomobili, günlük kullanım için. Çünkü ucuz, uygun fiyatta alıyorsunuz. Yürütme maliyetleri çok uygun. İçinde donanım olarak bir sürü şey var. Hatta çok daha fazlası var. Güvenlik derseniz evet, Euro N C A P'ten beş yıldızı var. Yani otomobil aslında bu fiyatı alabileceğiniz en iyi otomobil. Ne alabiliyorsunuz ki bunun yanında? B segmenti bir Clio deseniz ya da işte Corsa deseniz, iki yüz sekiz deseniz, Hyundai i yirmi deseniz bu otomobilden daha pahalı. <laughs> Ve bu otomobilin içindeki donanım bunların hiçbirinde yok. Yani böyle bir donanımları liste yapsanız kağıda bu donanımı birçok markanın C segmenti otomobilinde bile göremeyebilirsiniz. O derece. Şimdi onları anlatacağım. İddiasız bir tasarımı var. İşte farları ön tarafı biraz değişik. Hatta bazıları çirkin bile bulabilir. Arkası güzel. Atıyorum işte kaput rengi farklı. Kaputtan itibaren şöyle yukarı doğru gri devam ediyor. Otomobilin kendisi mavi. Beyazı var. Bir de yine bir füme rengi var. Üç renkte geliyor. Tek donanım paketiyle geliyor. En dolu donanım paketiyle geliyor. Bildiğiniz gibi yüzde on Ö T V diliminde, fakat işte Çin vergisi vesaire bunların üstüne de koyduğunuz zaman, demin de bahsettim ya, Avrupa'da bunlar yok. Yani Çin vergisi var ama bu kadar fazla yok. Ö T V dediğin şey zaten yok. Yani o fiyatları aynı fiyatlara neredeyse satıyorlar. Burada bu vergilere rağmen aynı fiyata satılıyor. İnsaf. Şimdi led farlarımız var. Küçük farlarımız var. Modern otomobiller gibi albenli değil. İşte burada güzel bir ızgarası var. Üzerinde desenleri var. Bu arada bu far şu şekilde gündüz farı olarak devam ediyor ama bakın buradaki detayları görüyor musunuz? Yani bu bizim test otomobile özel midir yoksa bütün modellerde böyle mi geliyor onu bilmiyorum. İçerisi su almış, sanki çatlakmış gibi. Şöyle hemen arkaya hızlıca baktığımız zaman aynı şeyi burada da görebiliyorsunuz. Bakın buralar böyle buğulu.
Ve işte böyle yine su almış gibi gözüküyor. Ama stoplarda yok. Yani şu orta bölmelerde var. İşte bunlar bütün otomobillerde var mı, bütün modellerde, yoksa bize özel mi? Onu dediğim gibi bilemiyorum. Ön tarafta bakın bir kamerası var. Arkada da yine aynı şekilde var. Yan taraflarda da var. Otomobilde üç yüz altmış kamera var. Üst taraf siyah. Ama siyah tavan değil, cam tavan var. Yine arkadan baktığımız zaman işte şuraları falan da yanan böyle güzel bir led stoplarımız yer alıyor. Yani otomobilin görünümü böyle çok tip top, albenisiz ama çirkin gözükmeyen gayet güzel bir otomobil bence. Ön ve arka lastiklerin arasındaki mesafe bu arada iki nokta yedi metre. Bakın lastikler olabildiğince dışlarda konumlanmış. Bu ne anlama geliyor? İçerisinde geniş olduğu anlamına geliyor. B segmenti diğer otomobillerden, hatta benim diyen S U V'lardan bile daha büyük bir iç hacmi var. Onu da birazdan göstereceğim. Bak otomobilin arkasını şimdi göstereyim. Birçok rakibinde torsiyon ya da U-beam dediğimiz süspansiyon sistemi var ama bunda gördüğünüz üzere bağımsız. Elektrikli bagaj yok. Ama işte üç yüz kırk beş litrelik bir bagajımız var. Otomobili aldığınız zaman bayağı da aksesuar geliyor. Kauçuk paspaslar, bagaj paspası bile bu fiyata dahil olarak geliyor. Alt tarafta bakın yine kocaman bir alan daha var. Bunu aşağıda koyabiliyorsunuz. Burada işte şarj kabloları vesaire geliyor. Şarj kabloları derken şu kutunun içinde yine ekstra bir ürün daha geliyor. Bu ürün ne işe yarıyor? Hyundai, Kia vesairede de var ya. Buradan bir fiş çıkıyor. Buradaki sokete takıyorsunuz, şarj soketine. Ve buradan size iki yüz yirmi volt olarak elektrik üretiyor. İşte bir kampa gittiniz ya da bir elektrik ihtiyacınız oldu. Bilgisayarınızı vesaire bir şeyinizi şarj etmeniz, fişe takmanız gerekiyor. Hatta ne bileyim süpürge bile buna takabiliyorsunuz. Daha önce Hyundai testlerinde bunları hep denemiştik, test etmiştik. Bunda da yine bir uzatma kablosu çıkıyor. Oraya elektrikli aletlerinizi takabiliyorsunuz ve kullanabiliyorsunuz. Bu da güzel bir ayrıntı ve onların hepsi ekstra olarak gelmiyor. Donanımın içinde standart olarak veriliyor. Otomobili aldığınız zaman böyle iki tane şık anahtarı geliyor. Bir tane de size N F C kartı veriyorlar. N F C kartıyla hiç anahtara gerek kalmadan şuradaki bakın logoyu da görüyorsunuz. Buraya kartı dokundurduğunuz zaman otomobil açılıyor ve aynı şekilde de kullanabiliyorsunuz. Bu anahtarda kitleme, açma, iki kere bastığınız zaman bagajı açma var. Şurada bir buton var. Bu butona da siz uzaktan bastığınız zaman otomobilin kliması ya da kaloriferi hangi ısıya ayarlıysa bakın evet tık diye ses çıktı ve içeride şu anda bakın açıldı ve otomobili ısıtmaya başladı. Yani bu ne anlama geliyor? Siz apartmandan işte otomobilinizi görüyorsunuz. Buna basıyorsunuz uzaktan. Sabah hava çok soğuk ya da çok sıcak. <laughs> Otomobil ısınmış ya da soğuk bir şekilde sizi bekliyor. üç beş dakika yeterli biliyorsunuz bunun için. Herhangi bir içten yanmalı motor olmadığı için çalışmasına ya da ısınmasına gerek duymadan otomobilin içini ısıtabiliyor. Bu elektriklerin en büyük avantajlarından biri. Bu otomobilin de altyapısı e-Platform üç sıfır. Yani tabanı tamamen batarya ve şaseye entegre olarak geliyor. B Y D zaten biliyorsunuz Blade bataryalar konusunda çok iyi bir teknoloji üretiyor. Hatta biliyorsunuz ki yine belki bilmiyorsunuzdur, Tesla bile artık B Y D'nin bataryalarına geçti. Birlikte batarya üretimi yapıyorlar. B Y D'den alıyor yani. Otomobilin arka tarafına şöyle geçelim. Bakar mısınız diz mesafesine? Bu arada içerisi biraz karanlık. Dur bakayım çalışacak mı? Hi B Y D.
Cam tavanın perdesini açar mısın?
Güneşlik açık.
Sesli komut sistemi var. Bayağı da iyi çalışıyor gördüğünüz üzere. Bu sayede çok karanlık olmasın içerisi. Böyle daha rahatsız görebilin. Bakın diz mesafeme dört parmak hatta beş parmaklık bir diz mesafesi var. Ve ön koltuk bana göre ayarlı. Bu arada tekrar belirteyim. Benim boyum bir doksan. Dolayısıyla normal standartlarda biri değilim. Ben buraya rahat rahat sığıyorsam hepiniz o kadar rahat sığarsınız ki. E-Platform üç sıfırın yapısından dolayı bakın burası dümdüz. Hiçbir şaft tüneli yok. Dolayısıyla böyle ortaya da oturduğunuz zaman tamam kafam biraz değiyor ama ayaklarım en azından daha rahat bir şekilde bir yerden bir yere seyahat edebilirim. İşte şurada bir bardaklığımız var. Hemen altında U S B C type soketlerimiz mevcut. Kapı kolları bakın biraz daha enteresan. C L U modelinden tanıdığımız gibi ama tabii bunları siyah boyamışlar. İşte burada okuma ışıklarımız bakın dokunmatik. Çoğu B sınıfında görmediğimiz bakın kol dayamamız burada mevcut. Bunun içinde bardaklıklarımız var. Koltuklar zaten deri görünümlü. Tabii ki suni deri ama işte böyle perforeli falan oldukça şık. Yani şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Arka taraftaki bu konfor birçok benim diyen C sınıfında bile yok. Şimdi şöyle ön tarafa da baktığımız zaman biraz farklı tasarımlı ama biraz böyle fazla renkli olmayan Çin otomobillerinden çok alışık olmadığımız bir tasarım karşılıyor. Yine Atto'dan da tanıdığımız direksiyon simidi burada. Yine burada birçok Çinli otomobilden ya da işte yeni nesil otomobilden görmeye alışık olduğumuz on iki nokta üç inç büyüklüğünde kocaman bir multimedya ekranımız var. Yine B Y D'den klasik. Buna bastığınız zaman niye dönmedi ya? Burada bir ekranımız, sürücü ekranımız yer alıyor. Yine Atto üç modelinden tanıdığımız, aslında her şeyin bu içeride küçük bir şekilde gösterildiği, bütün verilerin gösterildiği bir ekran bu. Yeterli. Direksiyon bunu bakın hiçbir şekilde perdelemiyor. Ama tabii daha büyük olması daha şaşalı olurdu anlamına geliyor ama sonuçta bu otomobil basit. Şehir otomobili, küçük otomobil olarak tasarlanmış. İçeride bakın Dolphin, yani Yunus'un biraz da deniz tasarımı var. Şuradan şuraya doğru giderek böyle büyüyen havalandırmalar, işte buradaki havalandırmalar vesaire. Burada bir gözümüz var. Kumanda butonları burada yer alıyor. Hatta vites bile bakın bu. Şöyle aşağı bastığınız zaman D'ye geçiyor. Bastığınız zaman R'ye geçiyor. Ve bakın üç yüz altmış kamera var bu arada. Bu da çok iyi bir şekilde çalışıyor bu arada. İşte önünü, yan tarafı, arkayı, sağ ve solu. Hatta otomobili şeffaf olarak görüp gittiği yeri tanıyıp altında herhangi bir şey var mı üstünden geçtiğimiz onu gösteren bir yapısı var. üç D dediğiniz zaman bakın otomobili yine şu şekilde sağını solunu her yerini görebileceğimiz, nerede olduğumuzu görebileceğimiz bir görüntü mevcut. Hatta şu anda bakın stoplarımız yanıyor. Çekeyim bakayım frenden. Vallahi gitti. Burada iki tane U S B C soketimiz var. Bir tane çakmak soketimiz var. Burası bu arada şu şekilde büyüyor. Burada yine kocaman bir alan yer alıyor. İşte bardaklıklarımız burada mevcut. E, auto hold sistemi, el freni ve işte E S P'yi kapatacağınız düğmeler bulunuyor. Burası bakın şu şekilde kablosuz şarj istasyonumuz var ve oldukça hızlı olarak şarj ediyor. Burada herhangi bir kol dayamanın altında göz yok ama şu alt tarafta yine kocaman ve derin sayılabilecek bir gözümüz var.
Şöyle baktığımız zaman görebiliyor musunuz bilmiyorum ama kocaman bir torpido gözümüz mevcut. Yani saklama alanları konusunda bu otomobil bence gayet yeterli. Yine işte aynı şekilde kapı kolu, işte şuradaki tweeter'lar, alttaki hoparlörler. Ses sistemi çok güzel değil evet ama yine de idare eder. Ne demiştik? Cam tavanımız var. Deri koltuklarımız var. Bu arada koltuklarda ısıtma var. Dijital klimamız vesaire burada hepsi mevcut. Onun yanında bakın bir sürpriz daha. Gördünüz mü? Koltuklar elektrikli. Yolcu koltuğu da elektrikli. Kablosuz şarj, kablosuz Apple CarPlay, kablosuz Android Auto hepsi mevcut. Bu arada A D A S sistemleri konusunda da bu otomobilde yok yok. Hatta onları da şöyle çok kısaca size göstereyim. Ayarlar. Bakın A D A S diyorsunuz. Akıllı hız sabitleme sistemi, sürücü asistanı şerit destek sistemi, trafik işareti algılama sistemi, uzun far desteği, sürücü dikkat uyarısı. Hatta bunları ayrı ayrı ayarlayabiliyorsunuz. Tahmini çarpışma uyarısı, bunun da şiddetini ayarlayabiliyorsunuz. Otonom acil durum frenlemesi, ön çapraz trafik uyarısı, ön çapraz trafik frenlemesi, kör nokta asistanı, park asistanı derken işte park sensörleri, ön arka kameralar, yan kameralar, yani üç yüz altmış park. Bu otomobilde bayağı zengin bir yazılım var. Her şeyi ayrı ayrı tek tek yapabiliyorsunuz. Bakın işte ortam ışığını farklı ayarlayabiliyorsunuz. Yan aynaları otomatik aç kapa, Bluetooth çağrısında otomatik fanın hızı azaltma, böylece sesi engellememe, uzaktan kumandalı klima çalışma sistemi süresi mesela basit demin gösterdim ya, on dakika çalışıyor, on beş dakika çalışıyor. Kabin algısı bu arada hani olur ya, arkada çocuğu unutursunuz, kilitlersiniz kapıyı çıkarsanız otomobil sürekli sensörlerle içeriği sezerek içeride bir hareket halinde sizi uyarıyor. İçeride biri var diyor. Sizin kullanımınıza bağlı olarak menzili gösteriyor. Yani otomobili şarj ettiğiniz zaman yüzde yüze kadar şarj ederseniz her seferinde dört yüz otuz kilometre yol yaparsın demiyor. Senin son kullanımına göre bazen diyor ki beş yüz yaparsın. Bazen diyor ki üç yüz elli yaparsın. Bakın şimdi otomobili görebiliyor musunuz bilmiyorum. yüzde altmış iki şu anda bataryası. iki yüz seksen altı kilometre daha gidersin diyor. Bu arada bakın benim son elli kilometre için ortalama güç tüketimim on beş nokta dokuz ve hiç dikkat etmedim, onu söyleyeyim. Burada modlar var. Sürüş modlarını buradan ayarlıyorsunuz. İşte şunu yukarı doğru aldığınız zaman Eco, Sport, Normal. Heh, bak bu sefer döndü. Hadi bakalım bir de sürüşe çıkalım. Bakalım o köfteler lezzetlenmiş mi biraz daha. Bu arada lastiklerimiz iki yüz beş elli on yedi barında ama ne markaymış? Çan Çin Çon marka. Linglong. Bakalım sürüşü ne kadar etkileyecek. Şimdi bir şey dikkatimi çekti. <laughs> Demin bir türlü ekranı döndürememiştik ya. CarPlay'de olduğu zaman dönmüyormuş. Çünkü CarPlay dik kadrajı desteklemiyor. Şimdi otomobilin biraz teknik verilerinden bahsedelim. Dolphin'de altmış nokta dört kilowattlık bir batarya var. Bu arada yüz elli kilowattlık bir motor var bunda. Yani iki yüz dört beygire denk geliyor. üç yüz on newton metrede Tork değeri var. Aslında otomobil çok da ağır bir elektrikli otomobil değil. bin altı yüz elli küsür kilo. Elektrikli otomobiller çünkü çok ağır oluyor. Özellikle batarya çok ağır oluyor. Bu nedenden dolayı biraz sürüş dinamikleri değişiyor. Ve bu batarya şaseye entegre olduğu için ve rigidlik olarak da şaseye destek olduğu için ve tabii ki en önemli şey aracın tabanında konumlandığı için otomobilin ağırlık merkezi mümkün olduğu kadar aşağıda oluyor. Bu ne anlama geliyor? Otomobilin sürüş dinamiklerinin kağıt üzerinde oldukça iyi olduğu anlamına geliyor. Şimdi birazdan onu göreceğiz. Fakat tabii ki burada lastiklerimiz biraz sıkıntılı biliyorsunuz. Sıkıntılı derken bilmediğimiz bir marka. Yol tutuşa ne kadar negatif ya da pozitif etki eder onu bilmiyorum ama muhtemelen negatif etki edecektir. Teknik detaylarla devam edersek bu güç kombinasyonu otomobili sıfırdan yüz kilometreye tam yedi saniyede çıkartıyor. Yani bir B segmenti performans iddiası olmayan, şehir içi kullanımı odaklı olan bir otomobile göre yedi saniye çok ciddi bir rakam. Yani bizim zamanımızdaki o hot hatch'ler, G T I'ler yedi saniyede çıkmıyordu. yedi saniyenin biraz daha üstünde, hatta sekizlere doğru gidiyordu. Bu nedenden dolayı da aslında bu otomobil <laughs> bayağı performanslı, bayağı da zevkli bir otomobil olma potansiyeli olan bir araç. Fakat tabii ki her elektrikli otomobilde olduğu gibi bu otomobillere şanzıman olmadığı için hızınız saatte yüz altmış kilometreye çıktığı zaman otomobil daha fazla gitmiyor. Yani maksimum hızı yüz altmış. Şimdi elektrikli otomobilleri kıyaslarken en önemli kriterlerden birine gelelim: menzil. Herkesin sorunsalı bu biliyorsunuz. Bu otomobilin menzili W L T P normlarına göre dört yüz otuz yedi kilometre. Fakat şehir içi kullanımında bu biraz daha artıyor. beş yüz elli dokuz kilometrelere kadar artabiliyor. Bu arada bakın şurada bir kasis var. Yani süspansiyonun darbe emişi bence bayağı güzel bu ağırlıktaki bir otomobil için. Ve tabii ki hep o önyargı vardır ya, Çinli otomobiller yol tutmaz, keyifli kullanımı yoktur, biraz tel maşadır diye. E, bu otomobildeki o süspansiyon hissini, tokluğunu, darbe emişini ya da tam tersi bir çukura düştüğünüz zaman amortisörün lastiği oraya bırakması, e, bunlar oldukça başarılı. Bu tabii ki izolasyona da pozitif etki ediyor. E, ufak bir rüzgar sesi var. Biraz da yol sesi de alıyor. Tabii lastikler de bunda biraz daha tabii ki rol oynuyor. E, iyi bir lastikle belki bu ses biraz daha azalabilir ama çok da ciddi bir aslında rüzgar sesi de yok açık söylemek gerekirse. Yani çok sesli bir otomobil değil. Trim sesi neredeyse yok denilebilecek kadar az. Bir işte o koltuk arka tarafta panzottan vesaire böyle ufak tefek şeyler geliyor ama siz duydunuz mu? Yani rahatsız edici bir durum yok burada da. Şimdi bir anda işte menzilden bahsederken buralara kaydık ama menzile tekrar geri dönersek yol bilgisayarında diyor ki şu anda yüzde elli dört bataryan kaldı. Şarjın yüzde elli dört kaldı diyor ve iki yüz elli üç kilometre yol gidersin diyor. Bakayım ne yakmışım?
Şuradan basıyorsunuz. Evet, son elli kilometre için ortalama güç tüketiminde on üç nokta yedi kilowatt vermiş yüz kilometrede. Çok kabaca bir hesap, ortaokul matematiği. on üç nokta yedi ile yüz giderseniz, yirmi yedi buçuk kilowattla iki yüz giderseniz, bunu hemen iki ile çarparsanız elli beş kilowattla dört yüz gidersiniz. Burada bir beş kilowattımız daha var biliyorsunuz. Yaklaşık yine dört yüz elli kilometrelik bir menzil bize sunuyor. Yani dediğini yapıyor diyebiliriz. Bu arada B Y D'nin bu elektrik yönetimi, işte şuradaki yol bilgisayarının detayları vesaire de çok güzel, çok iyi çalışıyor. Bu arada hemen bir sürüş modlarına bakalım. Şu düğmeler çok değişik. Basmalı değil, yukarı ya da aşağı böyle tık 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 tek tek yapabiliyorsunuz. Bakın şimdi sport moda geçtik. Sport moda geçerken ayağım gazda aynı şiddette basılıyken bir böyle otomobil fırlama yapmadı. Yani hala aynı karakterle devam ediyor. Ekranın sol tarafında da sizin gaza bastığınız miktar kadar kilowatt cinsinde size bir gösterge sunmuş. Mesela şu anda yokuş tırmanıyoruz, yirmi altı kilowatt harcıyorsun diyor. Ayağını gazdan çektiğiniz zaman da hem rejenerasyona geçiyor, yani bataryayı doldurmaya başlıyor. Kinetik enerjiyi statik enerjiye döndürmeye başlıyor. Yani bataryayı şarj ediyor diyebiliriz. Orada da tabii eksiye geçiyor. Şimdi önümüzde tatlı bir düzlük var. Biraz yokuş yukarı. Bakın şimdi bir hızlanmamıza. <laughs> Zaten yüz oldu direkt. Hemen bir batarya verisi daha paylaşayım. Otomobilin tabii şarj alması da çok önemli. dört yüz voltluk bir teknoloji var. Bahsetmiştik zaten. Eğer A C'den yani evde herhangi bir prize takarsanız ya da wall charger'a takarsanız on bir kilowatt alıyor. yirmi iki ile almıyor. Onu baştan söyleyeyim. Maksimum D C ile yani hızlı şarjla alabildiği miktar ise seksen sekiz kilowatt saatte. Bu da ne anlama geliyor? İşte yine ortalama değerlerde yaklaşık yarım saatte yüzde yirmiden yüzde seksene, hatta yarım saatin altında hızlı şarja otomobili şarj edebiliyorsunuz. seksen sekiz alsa yarım saatte ne alır? kırk dört alır. kırk dörtte işte dediğiniz gibi yüzde sekseni bataryanın. Bunun biraz daha fazla olmasını aslında beklerdim. Ama baktığınız zaman da içinde bulunduğumuz otomobil Dolphin, B Y D'nin en baz otomobillerinden biri. Bakın önümüz hemen boşaldı. Zırt diye geçtik. Yani buralarda çok iyi hızlanma. Baksanıza uf. <laughs> Çok iyi ya. Biraz da viraj performansına bakalım. Bakalım otomobil ağırlığını hissettirecek mi? Bir de kafadaki o tabii üç yüz Newton metrelik güç. Frenler. Evet, kafa biraz Doberman gibi sağa sola çekiyor ama E S P elektronikler sürekli devrede ve otomobili tutmaya çalışıyor. Ama direksiyon hissi falan bence hiç fena değil. Yani sonuçta en baştan beri söylüyoruz, Çin malı bir otomobildeyiz.
Gövde salınımı, süspansiyon yumuşak ama çok da kötü değil. Bu arada tabii arkadaki <laughs> bagajdaki ve arka koltuktaki eşyalar bayağı bir yer değiştiriyor. Yok, güvenli, gayet de zevkli. Yani <laughs> benim diyen birçok otomobilde bununla boğuşursunuz. Baş edersiniz yani, öyle söyleyeyim. Hop, şöyle tepeli güzel. Hop. Atladık yahu. Vallahi ben beğendim. Beklediğimden daha iyi. Yol tutuş performansı, direksiyon tepkisi, gövde ile sürücünün arasındaki hissiyat. Arada olabildiğince az sünger var. Neyse, sadede gelelim. Bizim meşhur sorumuz var biliyorsunuz. Ben bu otomobili alır mıyım? Ben bu otomobili alırım. Bir şehir otomobili olarak bir elektrikli otomobil düşünsem bu otomobili hiç düşünmeden alırım. Belki de alacağım da. Tabii kafa yine her zamanki gibi fiyata gidiyor. Fiyat önemli. Bu fiyatlara sizin alabileceğiniz ne otomobiller var? B segmenti, B hatchback'ler var. Elektrikliden bağımsız düşünüyorum. Bunların tabii elektrikli modelleri de var. Ama bu kadar dolulukta ve işte bir C gibi kendini hissettiren, bu kadar büyük hacim sunan ve bu kadar dediğim gibi donanımı, aksesuarı bulunan ve günlük kullanımda da elektrik teknolojisi ve tabii ki batarya teknolojisi olarak da bu kadar gelişmiş bir otomobil bence bir ailenin şehir içinde kullanabileceği bir elektrikli otomobil olabilir. Bu fiyata ne alabiliyorsunuz ki elektrikli? Rakipleri ne var? Corsa E var, Peugeot E iki yüz sekiz var, Dacia Spring var, Citroen var, E C üç. İşte aşağı yukarı bir üç yüzlerde falan onları alabiliyorsunuz. Yine içten yanmalı motorlara bakarsak B S U V'lerin giriş modellerine belki ulaşabilirsiniz ama bu fiyatları almanız çok zor. Dolu B hatchback'leri alabilirsiniz. Yani Clio'ydu, i yirmi'ydi, iki yüz sekizdi, Corsa'ydı, Polo'ydu, Fabia'ydı vesaire vesaire. Ama onların en dolusu bu otomobilden belki yüz elli iki yüz bin lira daha, daha pahalı olabilir. Onların bile içinde bu kadar fazla donanım yok. Zaten yürütme maliyeti konusunda tartışmaya gerek yok. Yürütme maliyeti bu otomobillerin çok düşük. Servisi yok. Yağ su değiştirmiyorsunuz. E ama tabii elektrikli otomobil aldığı zaman çok uzun süre kullanmayacaksınız. Bu da benden size bir tüyo. Yani benim düşüncem aslında bu. Çünkü elektrik teknolojisi çok hızlı gelişiyor. Bundan iki sene sonra belki o dört yüz elli kilometrelik menzilleri belki işte altı yüz yedi yüz olarak konuşmaya başlayacağız. Dolayısıyla elinizdeki ürün çok hızlı bir şekilde eskiyecek. Yani cep telefonu gibi düşünmeniz lazım bunu. Atıyorum bir sizin iPhone on dördünüz varsa iPhone on beş çıktığı zaman idare ediyorsunuz. on altı çıktığı zaman biraz daha idare etmeye çalışıyorsunuz ama bazı şeylerden geri kalıyorsunuz. İşte programlar çalışmıyor vesaire vesaire ama işte üç nesil falan geri düştüğünüz zaman üç sene dört sene sonra artık iyicene elinizdeki ürün de çöp olmaya başlıyor. Bunu da değerlendiremiyorsunuz ikinci el olarak. O yüzden elektrikli otomobilleri alacaksınız. İşte bir iki sene kullanacaksınız, satacaksınız artık sonrasına sattığınız arkadaş baksın. Uzun lafın kısası B Y D Dolphin'i ben çok beğendim. Bana çok mantıklı geldi.
Dediğim gibi evin tek otomobili olması biraz zor ama şehir içi otomobili olarak bunu çok iyi kullanabilirsiniz. Aileyle her yere gidebilirsiniz. Daha ne isteyesiniz ki? Az para vereceksiniz. Bir Çinli otomobil markası olarak servis ağı çok yaygın. Distribütörü sağlam, güvenilir. Videonun en başında dediğim gibi o herkese kanmayın. Sosyal medyada her söylenene inanmayın. Biraz araştırın. Biraz mantık çerçevesinde düşünün, taşının, hesabınızı yapın. Ona göre kendi fikriniz oluşsun. Herkese inanmayın. Umarım gerekli cevapları almışsınızdır. Yine cevaplamadığımız, merak etmediğiniz şeyler olursa aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Biz yine cevaplarız. Videoyu beğendiğinizi umuyoruz. Eğer beğendiyseniz beğenme butonuna basarsanız seviniriz. Kanalımıza zaten abone olduğunuzu düşünüyoruz. Eğer abone değilseniz de abone olup özellikle o çan simgesine tıklayıp bildirimlerinizi açarsanız biz her yeni video yüklediğimizde ilk izleyenlerden biri de siz olursunuz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.